Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Cümlelerimiz var. Birlikte bakalım. O ünlü bir şairdir. Burada sıfat çekimimiz var. A iki. Er öznemiz ist ein, sie de diyebiliriz. Berühmter Dichter. Belirsiz artikel yaptığımız için berühmt, berühmter Dichter demiş olduk. Thomas Mann en ünlü yazarlardan biridir. Evet arkadaşlar, öznemiz Thomas Mann ist biridir anlamını vereceğiz şimdi. Bunu einer. Şimdi burada genitif kullanıyoruz. Berühmt, berühmtesten diyeceğiz. En ünlü olduğu için. Testen çekim yaptık. Schriftsteller. Thomas Mann ist einer der berühmtesten Schriftsteller. Yani Thomas Mann en ünlü yazarlardan biridir. Şimdi burada bir kalıp var. Almanya tarihi ve kültürü ile ünlüdür. Bakın hep ünlü, ünlü, ünlü veriyoruz. Deutschland ist berühmt für seine tarihi, seine Geschichte ve kültürü und Kultur. Deutschland ist berühmt für seine Geschichte und Kultur. Burada arkadaşlar berühmt sein für akuzatif kalıbını vermiş olduk. Er ist ein berühmter Dichter. Sıfat çekimi. Thomas Mann ist einer der berühmtesten Schriftsteller. Biri anlamını verdik. Burada da superlatifle sıfat çekimi yaptık. Deutschland ist berühmt für seine Geschichte und Kultur. Burada da berühmt für akuzatif kullanmış olduk. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.